Emrini söyle. İyi. <laughs> Buyurun.
AK Parti İl Başkanı pandemi öncesi halk ile bir araya geldiği görüntüleri paylaşarak özlemini aktarırken ayrıca halkı salgına karşı uyardı.
Maşallah maşallah. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Paylaşımında zorlu pandemi döneminde gerekli önlemleri ve tedbirlere vatandaşlarla buluşmalara devam ettiklerini belirten Dağtekin, İnşallah siyaset üstü bu samimiyet ortamında vatandaşlarımızla hemhal olduğumuz günlere de yeniden kavuşacağız.
Yolundan şaşmadı hiçbir an bile.
Yeter ki maske, mesafe ve temizlik kurallarına titizlikle uyalım ifadelerini kullandı.
Ey millet, ey devlet, bakisin.
Sosyal medya kullanıcıları tarafından büyük beğeni toplayan paylaşıma vatandaşlar yaptığı yorumlarla destek verdiler.
Onu bundan sonra Erdoğan. Onun adı Recep Tayyip Erdoğan. Ey millet, ey devlet, bakisin.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında durdukça da, dualarınız bu şekliyle de yanında oldukça da hiç kimsenin bu işe gücü yetmez.
Evet. İnşallah.
Allah'ın izniyle bu bayrak düşmez, bu ezan susmaz, bu millet hiçbir zaman geri
Evet. Evet. İnşallah.